Gelin Evi birbirinden renkli yarışmacılarla yeni haftada yine fırtınalar estirecek. Haftanın ilk gününde İstanbul Maltepe'den İpek Hanım'a konuk oluyoruz. İpek Hanım, yirmi yaşında, dört aylık evli, aslen Bayburtlu. Erzurum'a gelin giden yarışmacımız internetten satış yaparak aile bütçesine katkı sağlıyor. Haftanın ikinci gününde İstanbul Maltepe'den Kübra Seven'e konuk olacağız. Kübra Hanım, otuz yaşında, beş yıllık evli, aslen Trabzonlu. Kasiyerlikten tutun da kuaförlüğe kadar pek çok alanda çalışan yarışmacımız epey renkli bir kişiliğe sahip. Tiyatroyla da ilgilenen gelinimizin hem yönetmenlik hem de oyunculuk yaptığı bir oyunu bile var. Haftanın üçüncü gününde İstanbul Bayrampaşa'dan Kübra Çağlayan'a konuk olacağız. yirmi dokuz yaşında, beş yıllık evli olan yarışmacımızın dört yaşında dünyalar tatlısı bir oğlu var. Makedon göçmeni olan gelinimiz Şaşa'yı epey seviyor. Haftanın dördüncü gününde İstanbul Bayrampaşa'dan Burcu Hanım'a konuk olacağız. yirmi sekiz yaşında aslen Elazığlı olan gelinimiz üç yıllık evli. Takıp takıştırmayı çok seven Burcu Hanım leoparlara bir hayli düşkün. Hatta bu düşkünlüğünü evine de yansıtmış. Final gününde İstanbul Sultanbeyli'den Sevcan Hanım'a konuk olacağız. yirmi dört yaşında aslen Rizeli olan yarışmacımız daha bir aylık evli. Çiçeği burnunda gelinimiz eviyle ilgilenmeyi çok seviyor.
Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Katibimin setresi uzun, eteği çamur. Evet, çamurlu, yağmurlu bir gün olabilir. Ama ben bu hafta birbirinden güzel gelinlerimi tanıyacağım. Çok heyecanlıyım. Şimdi İpek gelinimin evine doğru çıktık. Bakalım ilk haftanın şanslı gelini kim? Evet, İpek'in zilini çalıyoruz. Ben de heyecanlıyım.
Aslanım hoş geldiniz. Buyurun, ben de sizi bekliyordum.
Canım benim, hoş bulduk. İpek Hanımcığım, nasılsın?
Hoş geldin. Teşekkür ederim.
<laughs> Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim.
Siz nasılsınız?
Ee, yeni haftamızın ilk gelini e, sevgili İpek.
Sefa getirdiniz. Evet.
Ne güzel gözlerin varmış senin maşallah.
Ee, teşekkür ederim. Siz de çok güzelsiniz.
Sağ ol, çok teşekkür ederim canım.
Buyurun içeri geçelim.